Antalya'ya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık. Nasıl?
Güzel de sen Antalya'ya girmeyecektin, Bursa'ya girecektin, yanlış girdin.
Aha.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Yanımızda Efe var. Efe hoş geldin. Efe neredesin? Ya Efe.
Hoş bulduk. Bu sağındayım.
Aynen. Bugün sizlerle Efe ile çok güzel bir video çekeceğimizi düşünüyorum. Değil mi Efe?
Hı.
Efe çok...
Ama benim yaşım boş. Aha, geldiler.
Aa geldiler. Ne yapacağız Efe bunları şimdi?
Hepsini yiyeceğiz. Sen koş, ben seni buslayacağım.
Aslan Efe. Tamam Efe'cim vur. Efe çok vuruyor.
Vurdum. Arkadan biri sana şaplak attı, onu dövüyor.
Efe full ayrı set aldım Efe. Neredesin?
Hayır.
Efe ölme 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 bebeğim ölme. Gel al.
Abi beşiğimi aldım, beşiğimi aldım. Kaçıyorum.
Efe sikiyorlar Efe.
Abi arkanda, arkanda.
Ya ne oluyor ya?
Alın lan size kafanıza kafanıza.
Efe.
Eşek kafaları.
Efe ne oldu burada?
Sümüklüler. Aa!
<laughs> Sakin ol.
Beşiğim. Kaçacağım. Aa!
İyi misin Efe?
Kötüyüm, ben senden konuşmuyorum.
Ya Efe ya konuş.
Sen videodan gelmiyor.
Ama geldin şu an videodayız.
Like atın ama ben gelmeyeceğim. Ben konuşmayacağım.
Ya hayır gel. Sensiz video olmaz. Sen benim gözümün nurusun.
Aşağı düştüm. Anne! Öldüm. Neden ilk ben öldüm?
Ya ben de öldüm.
Ben enayiyim galiba.
Hayır Efe değilsin.
<laughs> Bak hep benim sağım boş oluyor.
Efe neredesin?
Kimsem yok.
Ama videodaki arkadaşlar seni çok seviyor.
Yo, ben daha ilk geliyorum.
Ha, ilk geldin ama seni sevecekler. Çünkü sen çok tatlısın.
Yok, ben kaçıyorum. Ben dağlara taşlara terörist gibi saklanacağım.
Hayır sen terörist olmuyorsun. Türk askeri olacaksın.
Ben Türk askeri olacağım. Büyüyünce şehit olacağım.
Hayır şehit de olmuyor. Saçma ama manyak mısın? Kendine gel.
Dur, şu çukurlar var ya.
Ha.
Arkana bak.
Evet.
Onlar teröristlerin mezarı olacak.
Aslanım. <laughs> Sakin ol. Hadi bir ülkücü marşı ver bakayım. Aa, bana niye vurdun?
Aa, ben seni bu sana kestim.
Çok güzel bu sorun çünkü.
Ülkücü
Neredesin Efe? Gel. Hadi gidelim Efe.
Botumu arıyorum. Vurmayın, botumu arıyorum.
Efe geldiler.
Botu.
Efe kaç.
Botuma. Sen misin lan botu? Aa bu bot çalmış botumu. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan?
Efe.
Ha. Yok ben teröristlerin mekanına kaçıyorum.
Efe ne yapıyorlar?
Hepsini avlayacağım.
Efe teröristlerin yanına götür onları.
Nereye?
Bunlar da terörist ama seni sıkıştıracaklar. Efe öleceksin.
Hayır.
Aslanım.
Benim bildiğim var.
Evet.
Yapmış. Anne! Yardım et.
Kaç?
Anne yardım et.
<laughs> Aa Efe bana vuruyorlar. Efe. Efe. Efe atlıyorum. Efe Allah.
Seni bulamıyorum. Seni bulamıyorum. Arıyorum seni. Aa, verdim kaç.
Kaçtım. Efe şimdi beni çok sevdiğini bir kez daha kanıtlamış oldun. Artık ben de seni çok sevdiğimi sana bir kez daha söylemek istiyorum.
2 tane daha verdim.
Oo 3 defa kanıtladın o zaman.
Yok abi, parayla sevgi kanıtlanmaz.
Aslanım.
Sen beni trollüyorsun değil mi?
Hayır.
İnanmıyorum.
Hayır Efe videodayız şu an. Niye seni trolleyeyim? Artık kanalıma abone olacak mısın? Efe beni sıkıştırdılar.
Tabii ki de. Hayır, ölmeyeceksin. Kaç. Burası ülkücü ocağı. Herkes seni sever.
Efe öldü. Efe bu videoya kaç like gelsin?
10.500.
Oha Efe daha dur bir 30-40 like. Yeter bize 30-40 ya.
Tamam, bu videoya 500 like gelirse bir daha benden gelecek.
Aynen bu videoya 150 like gelirse Efe ile bir video daha arkadaşlar.
Hayır.
Niye?
Ben özel bir çocuğum. 100 like.
Aynen. Tamam 100 like. Efe için bu video 100 like arkadaşlar.
Bir de 10 20 yorum.
20 mi? 20 az ya, 50 tane olsun.
55. Gaza geldim.
Gaza geldi. Efe'yi tutmayın Efe'yi. Evet arkadaşlar Efe için yorumlarda Efe kalp falan bekliyorum sizlerden. Efe'yi mutlu edelim.
Abi yukarı bak. Yukarıda Illuminati şekli var.
Niye?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Efe sen Müslüman mısın?
Evet.
Aslanım benim.
Sen?
Cuma ben de Müslümanım.
Vurdum sana. Botumu al. Uaa, botum. Abi ya botum aldılar. Yanıyorum, yanıyorum.
Efe beni kovalıyorlar.
Üstüne de yanıyorum.
Efe beni kovalıyorlar.
Abi dur, abi dur, kendimde değilim, yanıyorum. Allah'ım sen beni koru Rabbim. Bir Türk askeriyim ben, Bordo bereliyim. Allahu Ekber. Üstündeki setim.
Efe peşinden koşuyor.
Aa, kılıç, kılıçlı, kılıçlı.
Efe kaç.
Koş Efe, koş.
Ben seni kurtaracağım.
Ayaklarına kuvvet, tavana kuvvet çocuğum.
Efe.
Efe.
He?
Öldün mü yoksa?
Yok yaşıyorum. Kaçtım. Suriyeli gibi kaçtım.
Efe bunlar takım.
Ben de geldim arkandayım ama kılıcım yok.
Kılıcın yoksa...
Al abi setime vereyim al.
Yok yok verme, keseceğiz. Canı az, birinin kılıcı yok. Hadi Efe, bu oyunu kazanalım.
Vallahi kusura bakma ben botumu alıyordum abi.
Efe kaç.
Al. Anne!
Hello, darkness, my old friend.
Efe öldük.
Neredesin, seni arıyorum. Vereceğim Ender Pearl. Yoksun. Anam.
Öldük.
Öldün mü? Bak yine benim şambur. Gariban Efe.
Gariban Efe.
Bu Efe'yi mutlu etmek istiyorsanız her like bir gülümseme.
Evet. Uuu. Efe popon var.
Oh yeah.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ikizlerinize video like yorum atarsanız gerçekten çok seviniriz. Efe'nin videoda olması şerefine de bir yorumlar bekliyorum sizlerden, ekstra like'lar.
Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse twerk yapacağım.
Aynen, Efe 500 like gelirse twerk yapacak. Efe bana vurma. Vur şimdi. Efe.
Vurdum.
Efe çok iyisin.
Yamuk mu vurdum?
Yok.
Hediye sandığı çıktı.
Efe kaç ortadan.
Abi orada bir tane enayi var, onu dövüyorum.
Efe kılıcım yok diye beni dövmeye çalıştılar ama ben kaçtım.
Çıplak. Benim de kılıcım yok diye ben de çıplak adamı dövüyorum.
Efe beni siktiler. Ay pardon Efe, özür dilerim Efe.
Abi dur arkandayım.
A, F F F F F F F Efe.
Abi dur.
Efe kovalıyor beni bu.
Sikeceğiz onları, merak etme.
Oo. Aa, Efe yakıştı mı sana?
Aa pardon.
Efe ayıp. Sakin ol.
Abi hediye sandığı çıktı. Ve orada diamond kılıç vardı.
Al.
Ben gidip demir kılıç taş kılıcı aldım.
Ya Efe gel beni.
İşte arkadaşlar fakirlik budur.
Efe kurtar. Efe kurtar.
Görüyor musunuz? Gönlüm alışmış.
Efe beni. Kurtar beni Efe.
Efe kurtar.
Efe.
Rap mi yapıyoruz abi? Efe beni kurtar, kurtar dostum.
Efe arkandayım.
Yeah motherfucker kurtar.
Beni niye kurtarmıyorsun?
Ha burada mısın? Gel. Aman ya. 2 1,5 1,5.
Efe çık.
Olmuyor. Uyan yapalım yedim.
Ne oluyor Efe? Efe iki kişiler. Tamam çekil çekil.
Stop. Stop çık lan. Gel lan. Abi busta beni busta. Busta bana vur. Kıçıma vur. Vur vur bir daha vur bir daha vur kıçıma.
Gel gel dur dur. Dur dur dur.
Vur. İşte aslanım ben. Vur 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 busta.
Efe bir dur. Bir dur boostlayayım.
Sen bir çık lan.
Efe bir dur, bir dur. Vuruyorum Efe. Hop. Üstüne çık.
Selamun aleyküm. Aleyküm canım baba, nasılsın?
Tamam Efe.
Abi bir kal. Abi yapma. O aşağıda, o bana avantajlı, o bana vurur.
Efe bunun kılıcı yok. Bunu kesebiliriz.
Canım çok az. Busta beni, busta, ben seni bustuyorum.
Aa!
<laughs> Evet arkadaşlar ilk part.
Efe lobiye gelir misin?
Ha?
Videoya gelir misin? Lobiye gelir misin? Videoyu bitirelim artık.
Geleyim.
Bu videoyu hiç kesmeyeceğim bu arada arkadaşlar. Efe ile muhabbetimizi umarım sevmişsinizdir. Eğer ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videoya 50 like...
Neredesin?
Buradayım Efe nerede? Aa Efe. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci bölümünün gelmesi istiyorsanız da Efe'nin dediği gibi 50 like gelsin değil mi Efe? Efe gitme. 50 like gelecek Efe gitme. Bak.
50 like bas, ben 100 dedim.
Tamam. Tamam. 100 like. Efe gitme.
Tam 70 like anlaşalım.
Tamam. Tamam 70 like olsun. 70 like gelirse arkadaşlar ikinci bölümü gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Başka video...
Arkadaşlar kusura bakmayın, size götümü döndüm.
Hayır tamam önemli değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir tekrardan. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.